Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime her zaman olduğu gibi sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. Hazır yufkadan yapabileceğiniz en kolay ama en lezzetli baklava tarifini sizlere paylaşmak istedim. Bu tarz tarifleri görenler bir de benden görsünler, bir de benden yapsınlar istedim. Hiç yapmayanlar kesinlikle çok şiddetle öneririm. Fındıklı böyle tahinli mükemmel bir baklava, sekiz yüz gram ve kırk dört adet baklavalık yufkamız var. Şerbeti için iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı su ve birkaç damla limondan böyle sıkacağız. Ara katlarına sürmek için iki yüz milimlik klasik su bardakları ile bir su bardağı bakın tepeleme doldurdum. Tahin, robotta çekmiş olduğum fındık ve yine o da bir su bardağı gelecek şekilde şöyle bir derin kabın içine koymuş olduğum fındık kreması var. Sütlü fındık kreması kullanıyorum ben. Sizler fındık ezmesi kullanırsanız çok daha lezzetli olur. iki yüz gram da tereyağı veya margarin kullanırsınız. Ama şöyle bir şey, biraz eksik geldi ve ben ilave yaptım. Yani iki yüz elli gram açıklamalara yazarım. E, şerbetini hazırlamak ile başladık. Suyu, şekeri koyduk ocağa ve aralarına sürmek için tahin, robotta çekilmiş fındık bu şekilde ve en altta zaten fındık kreması vardı biliyorsunuz. Bakın bu şekilde bir müddet karıştırdıktan sonra şöyle sıvı hale geldi zaten gördüğünüz gibi. Ve baklavalık yufkamı şöyle açıyorum. Mutfak aşırı derecede sıcak. Üzerinde bir bezle kapatıyorum, büyük bir bezle. Çünkü çok çabuk kuruyabiliyor ve katları yırtılabiliyor, parçalanabiliyor. Normalde aslında tazeydi baklavalık yufka. Bu arada yağını da tabii ki erittim. Böyle fokur fokur kaynamasına gerek yok. Sadece yağ eri-, erimesine, yani erimesi yeterlidir. Bu şekilde tek tek, e, her kata gelecek şekilde dörderli, e, şekilde hazırlıyoruz bu bak-, baklavayı. Bakın bu şekilde yırtılmalar oluyor. Çünkü birbirine iki iki birbirine yapışık vaziyette. E, dilerseniz bu işlem çok sıkıcı derseniz zaten iki iki onlar birbirine yapışık vaziyette. E, tek tek değil de iki iki de bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle dört kat olunca ben tabii ki tek tek kullandım. dört kat olunca bakın hazırlamış olduğumuz tahinli fındıklı, fındık kremalı karışımı bu şekilde bakın her tarafına. Dilerseniz sizler sadece şu uç kıvıracağınız, yani kıvırma işlemini başlatacağınız uç kısmına boydan boya sürüp geri kalan kısımlarına sürmeden o şekilde bir, e, rulo yapma işlemi yapabilirsiniz. Ama ben her yerinde de olsun istedim. Dilerseniz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz.
Ve de ben kesme işlemini bu her rulo yaptığımdan sonra kesme işlemini yaptım. Şöyle önce ortadan ikiye, sonra tekrar diğer ortadan ikiye ve onun da aralarına o şekilde bir bakın böyle iç kısmında gösteriyorum. Ee, sonrasında tepsiye yerleştirdim. Ve tekrardan yine sizlere gösteriyorum. İlk aşamayı kaçıranlar, gözünden kaçıranlar, videoyu atlatarak izleyenler ki atlatarak izlemenizi istemiyorum aslında. Full desteğe ihtiyacım var. Ee, yani videomun süresi kadar başından sonuna kadar izlerseniz aslında hem de çok mutlu olmuş olurum. Minnet duyarım sizlere. Şimdi dört kat, dört kat yaptıktan sonra ama her kata, en üst kata da, yani en üst kata sürmesek olur mu? Tahinli hani kısma sürmesek olur mu demeyin. Oraya da sürün. Tahinin yağı var ama en üst kısma şöyle hafiften sürebilirsiniz en azından. Ve işte dört yaprak e, baklavalık yufka koyduktan sonra hazırlamış olduğumuz gördüğünüz gibi tahinli fındıklı fındık kremalı karışımı sürüyorum. Yine her tarafına şöyle gelecek şekilde. Bu karışımı hepsi birer su bardağı olacak şekilde olan bu karışımı bütün katlara, yani bütün katlara dediğim kırk dört adet sekiz yüz gramlık baklavaya e, başa baş denk getirin. Yoksa hani böyle çok aşırı derecede sürerseniz inanın yetmiyor. Onu da söylemiş olayım, belirtmiş olayım sizlere. Bir tepsi, bir tepsi baklava hazırlayacaksanız bakın bu şekilde tepsim e, turbo fırınlar, fırınların tepsileri gibi çok büyük değil ama hani çok küçük bir tepsi de değil. Bu yüzden sekiz yüz gramlık baklava bu tepsiye yetiyor. Bu yüzden e, iç harcını da ona göre böyle azar azar sürmeye çalışın. Ve e, şerbeti de kaynadı. Limonu sıktıktan sonra ben direkt tekrardan kaynatmadım, limon acısı olmasın diyerekten. E, şerbeti kapattık e, altını ocağın ve kenarda soğumaya bıraktık. Bu şekilde kalan az bir yağımı tamamıyla şöyle üstlerine gelecek şekilde bakın bu şekilde hepsini de kestim, dizdim. Dilerseniz siz uzun uzun rulo yaptıktan sonra bu tepsiye zaten başa baş uzunluğu, yani kenar kısmı e, tam denk geliyor. Böyle tamamıyla e, uzun uzun koyup tepside hepsini kesebilirsiniz. Çünkü bakın bu şekilde hani e, biraz yamuk olabiliyor kesme işlemleri. Ben böyle tek tek kestiğim için. E, sizler dilerseniz tepside de kesebilirsiniz. Ve e, kızgın sıcaklığı geçtikten sonra şerbetimiz soğuk, tatlımız da baklavamız da sıcak olması gerekiyor. Yani ilk defa mutfağa ilk defa girenler e, ve baklava çeşitlerini ilk defa yapacak olanlar, cesaret edemeyenler, şerbet nasıl olacak, sıcak mı soğuk mu diye merak edenler E, baklavamız dediğim gibi kızgın sıcaklığı geçince ve de şerbetimiz soğuk halde. Bu şekilde de çok azar azar ben e, elimde az bir miktar Antep fıstığı vardı, dövülmüş, robotta çekilmiş. Böyle azar azar üstlerine gelecek şekilde, şöyle orta kısımlarına gelecek şekilde serpme işlemi yaptım. Sizler e, fındık veya başka süslemelerle de süsleyebilirsiniz diliyorsanız. Bu şekilde bir e, sizlere daha yakından göstermek için ve tadına bakmak için, afiyetlice yemek için şöyle bir tabağıma aldım ben. Bakın bu şekilde yarım saat içerisinde zaten çekmişti. Böyle şöyle sizlere de göstereyim. Altını, üstünü, kenarını. İnanın çok lezzetli oluyor. Yani ben e, ilk defa böyle içi tahinli ve e, fındık kremalı. Sizler fındık ezmesi tercih ederseniz çok daha e, lezzetli oluyor. E, fındık ezmeli imkanınız var ise o biraz daha pahalı oluyor. Fındık kremasından daha pahalı ama işte dediğim gibi imkanınız varsa fındık ezmesi kullanın. Şöyle küçük bir kase dört yüz gramlık oluyor sanırım. üç yüz elli dört yüz gramlık bir fındık ezmesi kullanabilirsiniz veya fındık kreması da yine o şekilde küçük kavanozlarda koyabilirsiniz. Bir kavanoz. İşte artık videomun sonuna geldim. Ben şöyle, bu arada şunu da söyleyeyim. Videonun sesini ben kapattığım için çıtır çıtır o anda bastırırken çıtır sesleri geliyordu. İnanın hamurda olmuyor. Benim samimiyetime güvenerek bu tarifi yapın. Videomu sosyal medyada bana destek amaçlı paylaşabilirsiniz. Videomla ilgili değerli görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. En önemlisi abone olalım, like atalım. Hoşça kalın.